İshal olan hayvanlarınızı çaresizlikten dolayı ölüme terk etmeyin. İshali olan hayvanınıza Kill Stop Bolus yutturun. İshal döneminde hayvanlarınıza elektrolit, vitamin, mineral, aminoasit, enerji ve protein desteği sağlayın. Buzağınızı ishalden kaynaklı ölüme karşı koruma altına alın. Kill Stop Bolus, iştahı açar ve elektrolit kaybını önler. İmmün sistemini güçlendirir. E. coli, Salmonella, Perfringens, Roto, Corona ve Eimeria'ya karşı etkili koruma kalkanı oluşturur. Bağırsak florasını düzenler, yararlı bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Aynı zamanda buzağılarda vücut gelişimini hızlandırarak canlı ağırlığın artmasına yardımcı olur. Tek yutturmayla hayvanlarınızı 10 gün boyunca koruma altına alın. İşletmenizde verim düşüklüğünü önleyin. Daha kazançlı hayvancılık için Solvet Veterinerlik.